Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve arkadaşım Azra ile aldıklarımı bakacağız. İlk önce <laughs> bakacağız ve yapacağız. İlk önce böyle bir zar küpü aldım arkadaşlar. Bu zar küpünü yapmam imkansız olduğu için bunu es geçelim. Böyle bir zar küpü aldım. Çok kolay aldım vallahi arkadaşlar. Artık bunlar da tükeniyor. Zoraki buluyoruz biz de. Böyle ama çok adi çıktı vallahi. Geri iade edeceğim arkadaşlar. Hep çıkıyor parçalarım. Neyse bunu es geçelim.
Evet. Çok saçma. Ben kendimi tanıtayım.
Şimdi evet, arkadaşım Azra kendisini tanıtsın.
Merhaba, ben Azra. Nesibe'nin arkadaşıyım. Arkadaşımın dediğine göre cam boyayı yapacağız. Eğer yaşımı merak ediyorsanız neyse söylemeyeyim. <laughs>
Söyle, yaşını söyle söyle, bir şey olmaz.
Benim yaşım 10,5 arkadaşlar.
11'e girdi.
11'ime gireceğim Ağustos'un 17'sinde. 2012'de doğdum yani bu kadar da detaylı anlatmam artık gerek yoktur diye düşünüyorum.
Evet, gerek yok.
Dediğim gibi 2012'de doğdum. Ağustos'un 17'sinde doğdum. Bu sene Ağustos'un 17'sinde 11'ime gireceğim.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir kutumuz var cam boyada. Böyle böyle bekle.
Ben göstereceğim. Ben göstereyim.
Burada gördüğünüz üzere cam boya yazıyor. Ben prensesini aldım. Oysa ki bunun korsanlısı da var. Şöyle içinden köpek balığı falan çıkıyor korsanlısında. Civciv çıkıyor. Atlar falan çıkıyor. Şöyle atlar. Tablo, tablo.
Evet arkadaşlar.
Farklı farklı var.
Şimdi ben sizlere renklerini göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar kutumuzu açtık. Azra renkleri gösteriyor.
Şimdi şöyle bir, bu hangi renk? Ha, siyah. Şöyle bir siyahımız var. Ha, şöyle siyah.
Burada bir sarımız var. Gördüğünüz üzere sarı bir renk.
Arkadaşlar bu pembe gözükebilir ama kırmızı. Zaten yaptığımızda görürsünüz.
Arkadaşlar burada da bir tane pembemiz var.
Arkadaşlar şöyle fıstık yeşili. Zaten şurasına bakarsanız anlarsınız fıstık yeşilinin olduğunu.
Burada da bir tane beyazımız var. Beyaz bildiğiniz beyaz işte.
Arkadaşlar bunun içinde bunlar çıktı. Sonra hani böyle şeffaf bir nasıl desem hani böyle stickerlar oluyor. Stickerları aldığınızda içinde böyle şeffaf şeyler oluyor, yapıştırır. Onlar gibi bir şey.
Şimdi arkadaşlar içinden bir de yapım tablosu çıkıyor. Renkler çıkıyor. Ama bize de bu renklerin hepsi yok.
Şuradaki renklerin hepsi yok. Şöyle inceleyin arkadaşlar siz de. Videoyu durdurup inceleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, daha sonra
Şimdi bir saniye Azra. Kılavuzu açtığımızda böyle yapımı gösteriliyor. Tabii arkadaşlar bunu çekmeden önce, yaptığımızı çekmeden önce biraz beklememiz ve kuruması gerekiyor.
evet yaptığımızda kuruması lazım.
Şöyle arkadaşlar arkasını da göstereyim.
Daha sonra arkadaşlar içinde şöyle bir kağıt çıkıyor. Bunu açtıktan sonra şöyle yine çıkıyor. Ondan sonra açtık iyice. Şöyle ben açayım.
Yok, baskı açılmıyor.
Ha, tamam. Şöyle düşündüğümüzde ön sayfasında şöyle bir resim var. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Arkasında da yine bir resim var şöyle. Evet. Şimdi mesela Nesibe.
Ben çiçeğin başını yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim çiçeğin başını. Tamam.
Ben de ona yakın bir şey yapmak zorundayım.
Hayır, sen de farklı bir şey yapabilirsin. İlk ben yapacağım arkadaşlar çiçeğin başını.
Evet.
İlk önce içini boyuyoruz. Yani su kısmını.
Arkadaşlar ben de şu yıldızları yapmak istiyorum. Hani yanında yıldızlar vardır.
Şöyle arkadaşlar üstüne koyuyoruz. İlk önce içini bununla boyuyoruz. İçindeki sarı kısmı.
Ha bu arada arkadaşlar hepsinin ucu böyle olmalı. Sıkılması gerektiği zaman da şöyle geliyor. Bir dakika. Biz bunu daha önce kullanmıştık. O yüzden.
Şimdi arkadaşlar ben yanlarını yapıyorum.
Evet arkadaşlar bakın ucundan çıkıyor.
Ama
İyi bakın. Bakın.
sıkma sıkma boşuna.
Ay gitti. Neyse.
Şimdi arkadaşlar pembemizi alıp yanlarını ve çizdiğimiz şeklin üstünü boyuyoruz.
Arkadaşlar iğrenç.
Neresi iğrenç? Normal bir akışkan. Aa, sıkılmıyor.
Ben de size Nesibe'yi göstereyim en iyisi şöyle. Arka kamera çevriliyor değil mi?
Yok, çevrilmiyor. Fotoğraf çektin az önce.
Ha, şöyle. Şöyle. Ben size göstereyim.
Beni tanıyorsunuz arkadaşlar. Beni tanıyorsunuz. YouTube hesabının sahibiyim. Aa, sıkılmıyor. Ben kırmızı yapacağım valla.
Arkadaşlar bakın zaten sarıyı dökmüş. En iyisi al sen kırmızıyı yap.
Pembeyi bıraktım.
Yani illa renkte yapmak zorunda değilsin ki, başka renklerde de oluyor.
Evet ve ben bu renk yapmak istiyorum.
Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz sarının üstünden geçiyor. Neden? Çünkü arkasını birazdan göstereceğiz size. Şöyle bir bakayım gözüküyor mu? Şöyle. Heh.
Şöyle arkadaşlar boyayayım. Boyayıp boyayıp geliyoruz.
Geliyoruz ve size arkasını göstereceğiz. Evet arkadaşlar, Nesibe'nin son bir dalı kaldı. Ben de başlatayım dedim. Çünkü bunları yaparken size bir uyarıda bulunmam lazım. Ben Nesibe'yi daha önce bir kez alıp ben de yapmıştık. Ondan sonra şöyle olduğunda çok da sıkmıyoruz. Yaptığımız şeylerin üstüne yapıyoruz. Şimdi arkasını gösterdiğimizde zaten anlayacaksınız neden üstünden geçtiğimizde. Bakın bu önü.
Azra dur akar. Dur akar.
Evet.
Göster.
Bekle, arkasının önünde şöyle oluyor arkadaşlar.
Ver, bekle arkadaşlar göstereyim. Altı da böyle oluyor. Bu tarafı kullanacağız biz.
Şimdi Nesibe neden tam ortaya yapıyorsun?
O da var.
Çünkü benim yapacağım şey bayağı büyük ama ben değiştiririm, bir şey olmaz. Ben şunu yapacağım.
O da büyük.
Arkadaşlar size de göstereyim. Belki olur, bir deneyeyim. O denedikten sonra oluyor. Evet arkadaşlar, ben şunu yapacağım şimdi. En köşede şöyle. Ha, şuradaki şey var ya böyle. Şunu onu yapacağım. Nesibe gösterir. Al Nesibe. Evet. Şimdi buraya mı baskın yapıyorsunuz? Gidin ya.
Bak, bakın arkadaşlar.
Video
Arkadaşlar şöyle. Biz yaptık. Şimdi bunun kurumasını bekliyoruz. Kuruyana kadar arkadaşlar size biraz jimnastik gösterebilirim.
Arkadaşlar bunun kurumasını beklerken benimkini niye göstermiyor? Haksızlık değil mi?
Aynen seninkini yap. Ben de
Kururken jimnastiği göstereceğiz. Sen şunu tut. Arkadaşlar şimdi ben ilk önce siyahla kenarlarını çizeceğim. Nesibe'nin kardeşi şu an sakarlıklar peşinde.
şöyle arkadaşlar koyayım. Arkadaşlar ben arkada jimnastik yapıyor olacağım. Azra birkaç bir şeyler yapacak. Can boya yapacak. Bay bay. Çünkü ben onu yapmasını bekleyene kadar zaman çok geçer değil mi arkadaşlar?
Evet.
Yalan, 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 yalan. Azra. Yalan, yalan, yalan. <laughs> Aman, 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 aman. Arkadan biraz komik sesler çıkarabilir mi arkadaşlar?
Çünkü o bir saf da o yüzden. Çaplar geçecek. Dedim mi dedim. Dedim mi dedim.
Azra.
<laughs>
Dur, dur, dur.
Arkadaşlar şunların kurumasını beklerken ben sana...
Azra'nın salaklık yapısı.
<laughs>
Oynatıyor biraz ama olsun. Değil mi Azra? Arkadaşlar Azra kesin geliyoruz.
Ben videodan sonra... Evet arkadaşlar, ben bunu hemen yapıp geliyorum.
Arkadaşlar Azra'nın yaptığı söyle oldu biraz.
<laughs> Arkadaşlar bakmayın. Neyse ben bunu düzeltirim.
Arkadaşlar şimdi Azra'nın yaptığını gördünüz. Arkadaşlar bu o kadar fazla uzun süre şey yapmaz. O yüzden kısa videolarımın arasına koyacağım. İzlemeyi unutmayın. Kısa videolarımın arasında kurumuş halini ve cama yapıştırmış halimi göstereceğim. Evet arkadaşlar Azra da bitirsin. Azra'nınkini de göstereceğiz.
<laughs>
Ama çok saçma oldu Azra'nınki.
Ama çok da güzel oldu. Yalan atma benimkine. Kanka bir de biz bunları yaptıktan sonra üstüne geçiyoruz değil mi?
Hayır geçmiyoruz. Arkadaşlar şimdi Azra'nın yapısını bitirdikten sonra asla yorumlara kimin daha güzel olduğunu söyleyin. Asla yorumlara yazın arkadaşlar. Bak, kesinlikle bakacağım. Her gün zaten bakıyorum ama bir mesaj bulamıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi Azra da bitirsin. Hemen dönüyoruz. Arkadaşlar Azra'nınki de bitmek üzere. Şöyle göstereyim. Beneklerini de yaptı.
Evet ama üstünden geçmek zorundayım.
Üstünden biraz geçemedi.
Bir şey olmaz. Sonuçta bu cam var. Yani ben size yaptığını gösterirsem çok berbat bir şey yaptı.
Onu annem yaptı.
Ama bu değil.
Onu annem yaptı.
Şu balıkların oradaki mi?
Evet.
He arkadaş.
Arkadaşlar. Şimdi Azra'nınkini de gördünüz. Ben o sıra zar küpünü çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakın bir tarafını yaptım. Azra yavaş yavaş yapsın. Bir bu tarafını yaptım. Bir bu tarafını yaptım. Bir de bu tarafını yaptım. Ben yanları hepten bitirdim. Sadece üst ve alt kaldı. Yanları hepten bitirdim.
Kanka çok güzel oldu.
Kesin kesin. Arkadaşlar bitirdi Azra da çok sıkı bitirdi.
Ama bitirmedim. Daha var, daha tazeleyeceğim. Oo.
Hı.
Şöyle.
Tazelemek yok ki onda.
Tazeleyeceğim dedim, o da zaten lafı. Ya madem bunlar buraya taştı. O zaman ben de böyle yaparım. Buraya bir tane daha şöyle yaprak eklerim.
Ama onlar dayanamaz, yırtılır.
Yırtılsın, bir şey olmaz.
Arkadaşlar ben şunu yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu böyle dönüyor da çıkıyor da.
O yüzden çok saçma bir oyuncak olduğunu kabul edin. Yani.
Etmeyin.
Edin edin arkadaşlar.
Siz etmeyin arkadaşlar. Siz bana yine güvenirsiniz. Etmeyin siz.
Bak ben ne güzel köşeyi yaptım. Sen geldin tam ortasına yaptın. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Benim yaptığım şu.
Şu. Bakalım. Bu. Nesibe'nin yaptığı da bu. Evet, çok güzel. Ama bakın bu şeffaf şeyimiz oynattığım zaman şu kadar bir şey. Ama bu gelmiş tam ortasına yapmış. Ben gelmişim tam kenarına yapmışım. Çünkü arkadaşlar bu bir manyak manyak. <laughs>
Arkadaşlar kesin sesini duymayacağım.
Evet. Çok. Şimdi arkadaşlar sizlere bir şey göstereceğim.
Azra onu annem yaptı.
Hayır. Evet. 1, 2, şaplığı koydum. <laughs>
Tam tutarım.
Tuttu.
Dur. Ver onu.
İki şaplak oldu.
Ver onu.
Şaplak, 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 şaplak.
Azra yapma bir. Ha, arkadaşlar Azra'nınkini de gösteriyorum. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu videoda biraz delilik yapmış olabiliriz.
Ben de
Videoya beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Bay bay. Bay bay.